Merhabalar arkadaşlar. Bugün size YKS yorumu ve tahmini sıralama yapacağız. Yani öncelikle hepinize çok çok geçmiş olsun. 2 gün önce TYT ve AYT sınavını tamamlamış olduk. Bize sosyal medyadan gelen daha çok sorularda hocam bu seneki sınav çok zordu. Acaba önceki seneler 2021 sınavına benzer bir sıralama gelir mi? Biz de onun için bir son 4 yılın 2020, 21, 22, 23 yılın TYT ve AYT ders bazında net ortalamalarını tablo şeklinde oluşturduk. Tabii bunun dışında 2024 tahminimi de söyleyeceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre videoda çekeriz. Bizzat cevaplarım da. TYT net ortalamaları tabloda görüldüğü gibi 2020 yılında Türkçe 14, Sosyal 7, Matematik 5,5, Fen 2,2. Özellikle ben TYT ve AYT'de matematik üzerinde durmak istiyorum. 2021'de 2020'ye oranla Türkçeyi pek zorlamamışlar. Matematikte bir zorlama var TYT adına. Bende de kolay sorulmuş. 2022 yılında Türkçenin ortalaması yine 17, Sosyalin 7.9, Fenin 3.2, Matematiğin 6.9. 2023'te de görüldüğü gibi TYT matematik o kadar da zorlayıcı olmamış. 8,2 bir matematik ortalamasına sahip. Öncelikle bu yılki TYT adına şunu söyleyebilirim. Bu yılki TYT ve AYT sınavı kesinlikle zordu. Özellikle AYT sınavı çok zordu. Öğrencilerden gelen yorumlara göre çoğu arkadaşlar matematikte kalem oynatamamış, soru seçmişler. Yalnız şöyle bir durum var TYT adına özellikle. Arkadaşların çoğu TYT matematiğin çok kolay olduğunu söylüyorlar veya orta. Yalnız şöyle bir durum var. Türkçenin o uzun paragrafları olsun, anlam sıkıntısı olsun, orada zamanı yetiremeyen arkadaşların çoğu matematik dersi için ne kadar kolay da dese emin olun o kadar fazla yine işaretleme yapamamışlar. Çünkü Türkçe çok zaman almış, sosyal bilgi içerikliymiş, fen bilgi içerikliymiş. Ben matematik ve fen sorularına da baktım.
Biyoloji o kadar zor değil. Yalnız kimyayı biraz zorlamışlar. Zorlamaktan kasıt biraz daha bilgi, fizik de öyle. Matematik orta düzeydi. Dediğim gibi Türkçeyi çok iyi çözen arkadaşlar, Türkçe'ye zamanı yetiren arkadaşlar çoğu matematikte iyi net çıkarmışlar. Yalnız matematik aşırı yorucu ve problemleri paragraf şeklinde. Çoğu arkadaşımız o uzun paragraf sorularını görünce hemen kaçmış. Yalnız çoğu uzun sorulara bakınca çözüm hemen 1 dakikalık, 2 dakikalık çözümlerdir. TYT adına şunu söyleyebilirim. Güzel bir sınavdı. Ortalama bir sınavdı. Yani TYT'nin de tahminime göre Türkçesi 2020 yılı gibi gelir. 14.2 ortalama. Sosyali bilgi ağırlıklıydı. O da 2020'ye 2020 gibi gelir. Matematiği 2020 veya 2022 arasında bir şekilde gelir ortalaması. Fen için yani muhtemelen 2020 yılı veya bir tık üstü gelir. AYT not ortalamaları ise 2020 yılında matematik 7,5, fizik 1, kimya 1.4, biyoloji 1.3, 2021'de matematik 5.2, fizik 1.4, kimya 1.8, biyoloji 2.4 net. 2021 matematiği zordu. Yalnız hiçbir sınav 2024 matematiği kadar zorlayıcı değildi. Soruları incelediğimizde 5 tane analitik geometri, 6 tane türev, 4 tane integral, 5 tane trigonometri. Yani nereden bakarsanız trigonometri, integral, türev, analitik toplam 20 soruyu oluşturuyor. 20 soru. Ve öğrenciler o sınav stresinden olsun, ondan sonra fizik, kimya, biyoloji sayısalcılar, fizik, kimya, biyolojide hani o soruları yetiştirmek olsun, bilgi ağırlıklı sorular da çok. Matematiğe sadece full zamanını ayıran arkadaşlar bile 3-5 boş bırakmıştılar. 3-5 yanlış çıkaran vardı. Öğrencilerimizden normalde 39-40 net yapan arkadaşlar 3 tane 4 tane boş bırakmışlar. 32-33 tane işaretleyen mi var? O da işaretlemiş. Yanlış doğrusu daha belli değil. Yani AYT matematik için şunu söyleyebilirim. 2021 zordu, doğru. Tabloda da görüldüğü gibi 2021 5,2 net, 2020 22 7.2, 2023 7.5. Kesinlikle matematik ortalaması düşeceğini düşünüyorum. Sıralamalara gelince sıralama için şöyle bir size tablo yapmak istedim. TYT'de 60, AYT'de 40 yapanlar 2020'de TYT 300 bin, AYT 170 bin bandında. 2021'de TYT 142 bin, AYT 88 bin. 2022'de TYT 270 bin, AYT 149 bin. 2023'te TYT 300 bin, AYT 155 bin. Bu sıralamalarda kesinlikle kesinlikle ham puan üzeri hesaplamalar. Herhangi bir okul puanı eklenmemiş. Okul puanı da eklenince atıyorum mesela diploması 90 olan biri ya da 95 olan biri 2021 AYT'de 88 bin ham puan sıralamayken 90 veya 95 diplomalı biri onu bir 70 bine ya da 65 bine çekebilir. 2024 sıralamalarının da dediğim gibi AYT'si 2021'e benzer gelebilir. Hatta daha iyi gelebilir. Mesela şu anda AYT'de 40, TYT'de 60 yapan biri 2021'e esas alalım. Çünkü şu grafikte de görüldüğü gibi şu an en zorlayıcı o. TYT 142 bin, AYT 88 bin. Bu netleri yapan kişi 2023 yılında muhtemelen AYT'de ilk 60 bin ya da 70 bin içerisinde. TYT'de 80, AYT'de 50 net yapanlar 2020'de 170 bin TYT, AYT 90 bin, 2021'de TYT 118 bin, AYT 38 bin, 2022'de TYT 98 bin, AYT 83 bin, 2023'te TYT 107 bin, AYT 83 bin. TYT'si bu senenin de 2022 ile veya 2021 arasında bir sıralama gelir. Ama AYT için yani bu netleri yapan kişi tabi bu 80 TYT 50 AYT demişim. Bunlarda herhangi bir standart sapma da eklenebilir. Misal AYT'de 50 net çıkaran biri belki 30 mat yapmış, 20 fen yapmış veya 40 mat yapmış, 10 fen yapmış. Yani matematiğin standart sapması bu AYT sınavında gerçekten belirleyici olacak. TYT'de 100, AYT'de 60 net yapan 2020'de 20.000 TYT, AYT 12.000. 2021'de TYT 1600, AYT 5000. Dediğim gibi bunların hiçbirinde diploma puanı eklenmemiş, ham puan şeklinde. 2022'de TYT 19.000, AYT 35.000. 2023'te TYT 20.000, AYT 35.000. Şimdi kesinlikle 2024'ün AYT'si 2023 ile alakası yoktu. 2023'e göre daha zordu. 2021'e göre hemen hemen aynı, bir tık zor olabilir. O da şundan dolayı, dediğim gibi türev, integral, bunların toplamı 20 soru. Yani az bir soru değil. Dediğim gibi arkadaşlar hepinize tekrardan geçmiş olsun. Kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Rabbim gönlünüze göre versin. Bu saatten sonra sınav sonucuna kadar tatil yapın. Elinizden geleni yaptınız. Rabbim emeğinizi boşa götürmez. Sadece sonuç açıklanana kadar tatilinizi yapın. Stresten uzak bir şekilde durun. Dediğim gibi zaten sonuçlar 15-20 güne açıklanır. Ondan sonra detaylı konuşuruz. Birlikte tercih danışmanlığı da yaparız. Yalnız şunu söyleyeyim. Kesinlikle moralinizi bozmayın. Yani bu sınav olmaz, bir sonraki sınav olur. Yani önümüzde daha yıllarca bir önümüzde daha uzun zamanlar var. Yani son şunu söyleyeyim. Arkadaşlardan gelen sorulara binaen kesinlikle 2024 AYT en zor AYT'ydi. Yani o yüzden zorsa herkese zordur. Kolaysa herkese kolaydır. Zorsa çok düşük puanla, çok düşük sıralamayla, çok düşük netle, çok iyi sıralama, çok iyi puan gelir. Yani önceki sene atıyorum 400 puan alan biri sıralaması 70 binken bu sene 400 puan alan kişinin sıralaması 40 bine kadar gelebilir. O yüzden moral bozmayın. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kalın sağlıcakla.